C H P, Canan Kaftancıoğlu ve Sezgin Tanrıkulu gibi alenen P K K'yı destekleyen isimleri neden hala bünyesinde barındırıyor?
Altılı Masa'da siz de dahil Ahmet Davutoğlu gibi, Ali Babacan gibi AK Parti'den ayrılmış isimler var ve AK Parti'yi yargılayacağınızı söylüyorsunuz. Siz de bu yargılanma sürecine dahil olacak mısınız? Yoksa Altılı Masa içindekilere herhangi bir çifte standart uygulanacak mı?
Danışmanınızın röportajı esnasında Türk bayrağının arkadan kaldırılması hakkında siz dahi tek bir milletvekiliniz bile tepki göstermedi. Kuvayi Milliye Partisi'nde Türk bayrağını kaldırttınız. Bu konu hakkında bir açıklamanız olacak mı? Dava dediniz, Atatürk'ün davasını sattınız mı?
Sözü sayın muhatabına Cem Uzan'a vermek istiyorum.
Şu an hatta mı?
Cem Bey şu an canlı yayında, evet, hatta.
Şaşırttınız. Keşke şöyle büyük ekrana verseydik efendim, oradan biraz korsan olmuş ama.
E, sürpriz oldu böyle, sürpriz oldu böylece de.
Evet Cem Bey merhaba.
Merhaba Şe- e, Sayın Şener, merhaba. E, biliyorsunuz ben Genç Parti'nin kurucu genel başkanıyım.
Evet.
Başbakan yardımcısıydınız ve AK Parti'deydiniz. on bir baraja el koydunuz, gasp ettiniz, bir kuruş da bedelini ödemediniz. Bu hırsızlık mıdır, değil midir? Evet mi, hayır? Net bir cevap bu kadar. Yes or no. Filmlerde gördüğümüz gibi.
Cevap verecek misiniz?
Evet, bana soruyorsunuz galiba.
Evet, evet.
Ülke kan ağlarken Erdoğan seksen milyon liralık araba alıyor. Bunu vatandaşın hesap kapasitesi kaldırmaz demişsiniz. Az önce Oğuzhan abi sağ olsun bir ara verdi, on dakika dışarı çıktık. Kapıdaki tesadüfe bakın, yirmi milyon liralık makam aracınız Mercedes Maybach.
Çok erken alkışladınız.
Araba benim oğlum.
Başörtüsünden bahsetmek neden oy kaybettiriyormuş?
Dedeciğim ellerinden öperim ama Kılıçdaroğlu aday olma.
Teşekkürler.
Bakın Maide suresinde bir ayet vardır.
İnançsız bir insana sure ile cevap vermek bir kere hiç etik değil vekilim, size hiç yakıştıramadım. Gerek yok, zaten inanmayan bir arkadaş size cevaplıyorsunuz diye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hazreti Peygamber Mekke'de herkese okuyordu ayetleri. Ne demek? A-
Sayın vekilim, şov yapmaya ya arkadaşlar gerek yok.
Nereden çıkarıyorsun?
Şu an istediğimi çok iyi anladınız.
Allah'ın ayetleri herkese okunur. Herkese.
Başka bir şey.
Tamam.
Sayın vekilim, ben davasını satmış Sayın Erdoğan'ı yarı yolda bırakmış bir vekil olarak size cevap veriyorum.
Hayır lütfen. Tamam, mikrofon alalım. Yani tamam arkadaşlar. Ben de ayağa kalkayım bak. Bir saniye. Bir şey rica edeceğim.
Bir dakika.
Senden özellikle. Tamam, çok teşekkürler. Senden ricam gıybet bölümüne kal abi. Sana söz veriyorum. İstersen öğleden sonraya kadar konuşuruz. Buradayım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kimse birbirine laf atmasın. Burası kimseyi yargılama mecrası değil. Konuklarımızı da ayrıca seyircilerimizi de. Lütfen. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler. Sakin olun. Bizim bir zaman sınırlamamız yok. Araya reklamlar da girmiyor. Herkes sakin olsun lütfen. Buyurunuz.
Sorum şu: iktidara geldiğiniz takdirde H D P'ye bakanlık vermeyi düşünüyor musunuz?
Bu toplumda pekişmeden huzur olmaz, barış olmaz, milli birlik olmaz, geleceğe umutla bakamayız. Onun için ayrıştırmacı düşüncelere girmek doğru değil. O da bir parti, öbürleri de bir parti.
Yani mecliste de bugün aktif görev yapan H D P'liler varken neden bir bakanlık verilmesin olabilir? Bu kadar sert karşılamamak lazım diyorsunuz aslında sanırım.
Onu siz söylediniz.
Onu ben mi söyledim? Tamam peki.